Daha önce bizden e, hiçbir zaman soru sormamışlardı dosyayla ilgili. Şimdi sadece e, denetim görevlerimizle ilgili e, savcının talebi üzerine soru sordular. Biz de cevabımızı yazdık. Umuyorum soruşturmaya gerek görmezler. Zaten görmüş olsalardı eski gelen iki mülkiye müfettişi uzun süre kaldı. Bütün e, Osman Gökçek'in şikayeti üzerine her şeyi incelediler ve ifade dahi almaya gerek görmediler. Zaten olması gereken de buydu.
Hem Ankara'nın teveccühünü kazanmış hem bütün Türkiye'nin e, teveccühünü, takdirlerini kazanmış bir belediye başkanı, örnek bir belediye başkanı. Son günlerde e, bir algı operasyonu yürütülüyor malum. Kendilerinin geçmişi e, boylarını aşan dosyalarla dolu olup e, bu konuda dosyalar adliyede bekleyen birileri büyük bir e, hazımsızlıkla kendileri iktidarda oldukları sürece e, her geçen gün nasıl tükendilerse Mansur Başkan aksine vatandaşın gönlündeki o yükselişini hazmedemeyen Gökçek ailesi e, bir kumpasın peşindeydi malum. Gece yarıları birbirlerine müjdeledikleri bir operasyondan bahsediyoruz. Tabii meselede Mansur Başkan'ın hem e, iç denetimde hem Sayıştay denetiminde, mülkiye müfettişlerin denetiminde verilemeyecek hiçbir hesabının olmadığı açıkça ortada. Şimdi devlet memurları kanunuyla ilgili bir izin isteme üzerinden sanki bir şey varmış gibi köpürtmeye çalıştılar. Biz de bunu dilimiz döndüğünce her yerde anlatıyoruz. Bu durumu değerlendirdik. Kendisine başarılar diliyoruz, gurur duyuyoruz çalışmaları için. Teşekkür ederiz.
Bunu ben basın toplantısında anlatmıştım. Oralardaki hep aynı bilirkişilere dosyanın verilmesi e, ve dolayısıyla o, o soruşturmalarda aklandıklarını göstermiştim. Benim orada gösterdiklerim sadece yüzde onuydu. Bütün dosyalar hakkında e, bu şekilde bilgilerimiz var. Daha sonra tekrar dosyalarda verdik. Birkaç dosya daha verdik ama ayrıca iki üç dosyamız var zaman aşımına uğramak üzere. Çok büyük dosyalar bugüne kadar ifadeleri dahi alınmadı. Biri Seymen Su dosyası, biri teleferik dosyası. Teleferik dosyasında e, ihaleyi alan şahıs AK Parti İl Başkan Yardımcısı. Şu andaki kamu zararı iki nokta dört milyar ve bugüne kadar ifadeye dahi çağrılmadı. Aynı zamanda o dosyada Gökçek lehine takipsizlik kararı var. Biz bu iki yüz elli günden bin iki yüz elli güne süreyi uzatırken Sayın Gökçek'in talimatıyla uzattık diye ifadesi olmasına rağmen onların sonuçlarını takip ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler arkadaşlar.